Hasta olsam da ShiftDelete nokta net'te farklı ve güzel videolarla karşınıza çıkmaya devam ediyorum. Benden uzun zamandır beklemiş olduğunuz videoyu çekmek istedim. O da Xiaomi Mi Note on Lite U K T. Peki U K T ne demek? Uzun kullanım testi demek. ShiftDelete nokta net'in yıllardır yapmış olduğu uzun kullanım testinin mantığı çok basit. İnceleme yaparken size özelliklerden bahsediyoruz. Bu özelliklerin sonuçlarını anlatıyoruz. Ancak telefonu uzunca bir süre kullandıktan sonra bu özellikler uzun bir deneyimde, uzun kullanım testinde neler çıkartıyor? Bir de buna bakıyoruz. Bilenler biliyor, videolarda sıkça görmüşsünüzdür. Xiaomi Mi Note on Lite'ı bir aya yakın süredir ana telefonum olarak kullanıyorum. WhatsApp'ımda, sosyal medya uygulamalarımda, bankacılık uygulamalarımda tamamen tüm uygulamaları bu telefonun içerisinde kullandım ve bir ay boyunca bana vermiş olduğu deneyimi sizlere aktaracağım. Bu videonun içerisinde özelliklerden çok fazla bahsetmeyi düşünmüyorum. Şöyle düşünebilirsiniz. Eğer inceleme videosunu izlemediyseniz orayı bir izleyin. Ardından da bu özelliklerin deneyimlerini gelin benden dinleyin diyor ve videoya başlıyorum. Şimdi deneyimleri anlatmaya tasarımla başlamak istiyorum. Tasarım dediğimiz olay aslında şu. Yani elime aldım, bana nasıl hissettirdi, kullanırken nasıl hissettim, telefon ters bir şekilde masanın arkasında dururken nasıl hissettim. Bir aylık süre boyunca telefonun tek sıkıntı çıkardığı yer bana kalınlık olabilir. dokuz nokta yedi milim kalınlığı biraz hissettiğimi söyleyebilirim. Özellikle kılıf taktıktan sonraki, şu anda telefona kılıf takılı değil, kalınlık biraz daha fazla oluyor. İlk başta bunu hissediyorsunuz, belki ara ara da bunu hissediyorsunuz ama alıştıktan sonra sıkıntı kalmıyor. Telefonun içerisinde büyük bir batarya var. Bundan dolayı kalın olması çok normal bir şekilde karşımıza çıkıyor. En kötü detay şu: çok fazla parmak izi bırakıyor. Yani şöyle göstereyim. Mesela dokundum. Şöyle biraz ışıkla görmenizi istiyorum. İlla ki denk gelecek. Gerçekten çok fazla bir parmak izi bırakıyor. Ben çekime başlamadan önce bunu sildim. Masaya koydum. Baktım yine parmak izi olmuş. Özellikle yaz aylarındayken bu kadar fazla parmak izi olması da normal. Kılıfsız kullanacaksanız bunun aklınızda olması gerekiyor. Telefon ekran jelatini ile beraber kutudan çıkmıyor. Bundan dolayı ekrandaki parmak izi de daha fazla belli oluyor. Ekran tarafında önden telefona bakınca yani bir amiral gemisi tasarımı var. Yanlar kavisli ve baktığınız zaman gayet şık bir tasarımı görebiliyoruz. Özellikle her zaman açık ekran özelliği, telefonun ekranı kapalı olsa bile burada bilgileri görebilmek benim için çok güzeldi. Bir ay boyunca bu her zaman açık ekran özelliğini kullandım. Yani siz masadasınız, saate bakacaksınız. İlla ki böyle telefonu elinize almanıza gerek kalmıyor. Ya da bir bildirim geldiği zaman şöyle uzaktan bile telefonun üzerindeki bilgileri görebilmek gayet yeterli. Tasarım konusunda bahsetmiş olduğum gibi parmak izi ve kalınlık dışında çok sıkıntı çıkartan bir detay olmadı. Yüz tanıma ve parmak izinden bahsedeceğim. Telefon yüz tanımayla yüzünüzü görüyor, açabiliyor. Aynı zamanda parmak izini ekran altından da okuyabiliyor. Hemen böyle kaldırıyorsunuz. Diyelim ki karanlık bir ortamdasınız. Yüzünüz sizi tanımadığında ya da çok parlak bir ortamda telefon sizi tanımadığınızda direkt basıyorsunuz ekrana parmağınızı ve ekran kilidi açılabiliyor.
Normalde hani orta segment telefonlarda Samsung'un A elli, A elli bir gibi modellerinde ekran altı parmak izi gerçekten yavaş çalışıyor ve kullanım dışı kalıyor. Yani kullanıcılar ben seni kullanacağımı kullanmam daha iyi diye bir düşünceye giriyor. Ancak Mi Note on Lite'de öyle olmadı. Belki her zaman kullanmak için gayet hızlı diyemem. Ancak ne zaman ki yüzüm tanınmadı hemen elimi ekrana götürdüm ve ekran kilidini açtım. Şöyle de bir durum var. Telefonu kaldırır kaldırmaz zaten elimi buraya basıyorum. Alışkanlık oldu. Zaten yüzümle beraber o da birleşiyor. Direkt olarak ekran kilidi açılıyor. Bu konuda da mutlu olduğumu rahatça söyleyebilirim. Şimdi detaylar arasında şöyle bir şey var. Telefon görüşmeleri. Yani bu konuyla alakalı videolar çekilmiş. Hem sıkıntı olduğuna dair hem sıkıntıların çözüldüğüne dair. Şöyle bir durum var. Bu telefonu alan kullanıcılar telefonlarını güncelleyene kadar çok ciddi sıkıntı çektiler. Buna ben de dahilim. Yani şöyle telefonu kullanıyorsunuz ya, telefon beklemeye alıyor. Telefon kendini sessize alıyor. Devamlı bir yanağınız ekrana dokunarak burada bir işlem yapıyor. Başkasını arıyor, tuşlara dokunuyor. Ve bu benim on tane telefon görüşmesi yaptıysam dokuzunda başıma geldi. Bu genel olarak Xiaomi Mi Note on Lite'ın sıkıntısıydı. Güncelleme ile çözüldüğüne dair haberler ve videolar var. Ancak güncellemeden sonra benim sorunum çözülmedi. Bu belki bana hastır, belki benim telefonum hala bu sıkıntıyı devam ettiriyordur. Bilmiyorum ama bu telefonu satın aldıktan sonra böyle bir sıkıntıyla karşılaşırsanız şaşırmayın. Ancak güncelleme ile çözülebilecek bir sorun olduğunu söyleyebilirim. Telefonu kullanırken en çok beni zorlayan iki detaydan bir tanesi buydu. Yani gerçekten telefonla görüşmekten illallah ettim. Kulaklık kullanmaya başladım. Çünkü karşıdaki kişi beni aradığı zaman duyacak mı, duymayacak mı bunu bilmiyordum ve devamlı kontrol ediyordum. Artık strese girmiştim. Bu da kötü özellikler arasındaydı. Ekrandan bahsetmem gerekiyor. Telefonun en iyi noktalarından bir tanesi. Belki de Mi Note on Lite'ı bu kadar özel kılan detaylardan bir tanesi ekran. Ekran AMOLED bir ekran, büyük bir ekran, damla çentikli bir ekran ve şöyle bir durum var. Eline alan kişi ekran güzelmiş diyor. Gerçekten de dört yüz otuz nit parlaklık veriyor. Çok yüksek bir parlaklık seviyesi yok. Yani niye bilmiyorum. Telefon H D R destekli, AMOLED dört yüz otuz nit parlaklık verebilen aslında standart bir ekran olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu fiyat segmentinde alışkın olmadığımızdan dolayı mı ya da niye böyle bilmiyorum ama ekran gerçekten çok kaliteli ve hani bunun sebebini gerçekten çözebilmiş değilim. Yani böyle garip bir olayı var bu telefonun. Ekran konusunda çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Özellikle karanlık modu kullanırken, özellikle dizi film izlerken ya da bir sosyal medyada Twitter'ı mesela ışıklar kapalı modunu alırsanız sadece yazılar beyaz kalıyor. Arka plan simsiyah kalıyor. Oralarda pikseller çalışmıyor. AMOLED ekranın böyle bir avantajı var. Yani siz Instagram'da karanlık moddasınız. İşte birisiyle D M'den sohbet ediyorsunuz gece. Baktığınız zaman ne olurdu? Arkada I P S L C D bir ekran olsaydı ya da iPhone on birin bir ekranı olmuş olsaydı orada devamlı bir siyah parlaklık olurdu. Çünkü pikseller kendini kapatamıyor. Bu AMOLED ekran sayesinde gayet iyi bir şekilde gece modu uygulamalarını kullanabiliyorsunuz ve ayrıca bir parantez olarak söylemiş olduğum ekranın gerçekten kaliteli olması telefonun kullanım zevkini bayağı bir arttırdı. Performans kısmına geleceğim. üç bin altı yüz liralık bir telefon kullandım tam bir ay boyunca. Şimdi Ben daha düşük fiyatlı telefonlar da kullandım. Çok yüksek fiyata satılan işte yirmi bin liralık, on bin liralık telefonlar da kullanıyoruz ve artık telefonun nasıl bir hızı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bu telefon kasmıyor ama arada sırada bir kafası karışıyor. Sosyal medya uygulamalarında gezerken çok rahattım, donma olmadı. Oyun oynarken üç bin altı yüz liralık bir deneyimi bana sundu. Yani niye aldım ki bu telefonu diyebileceğim kötü bir performans sunmadı, beni mutlu etti. Ama şöyle bir durum var. Diyelim ki işte Hepsiburada da alışveriş yapıyorsunuz. Oradan Instagram'a gideceksiniz. Ana menüye geldiniz ya, ya bir gelemiyorsunuz. Böyle bir arada sırada bir sapıtıyor. Diyelim ana menüye geleceksiniz. Hani uygulamadan uygulamaya da geçmeyeceksiniz. Duvar kağıdı geliyor. Siz bir bekliyorsunuz. Merhaba diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Böyle teker teker uygulamalar da geliyor. Ve bu çok uzun bir süre değil. Belki yarım saniye, belki bir saniye ama olmaması gereken bir şey. Arada sırada telefon böyle e, kasabiliyor, donmuyor ama böyle bir yavaşlayabiliyor. Aklınızda olsun. Yazılımsal hatalar var mı? Sadece iki defa yaşadım sanırım. Bildirim panelini indirdiğim zaman arkadaki uygulamanın içerisine geçti ve hani öyle kaldı. Telefonu sıfırlamak ya da işte yeniden başlatmak gibi sıkıntılarım hiç olmadı. Tabii ki bu bir aylık bir kullanım içerisinde oldu. Telefonu bir yıl, iki yılda kullanmak gerekiyor. O ayrı bir seviye ama dediğim gibi telefon konusunda mutlu olduğumu söyleyebilirim. Çok hızlı bir telefon mu? Bugün Twitter'dan bana birisi sordu. Dedi ki iPhone sekiz Plus mı daha hızlı, Mi Note on Lite mı? Şimdi bu telefon üzerinde değil de Android telefonu üzerinde konuşacaksak üç bin altı yüz dört bin liralık Android telefonun hala sekiz Plus'ı geçme olasılığı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sekiz Plus gerçekten hızlı bir şekilde çalışıyor. Bu aslında hızından değil stabilitesinden dolayı faydalanıyor. Yani siz ana menüye bastığınız zaman o telefon ana menüye geliyor. İşte zaten iPhone'lar burada ayrılıyor ama şunu da söyleyeceğim. Tabii ki sekiz Plus'ın içini doldurmuşsundur, ısıtmışsındır, zorlamışsındır, o ayrı seviye. Ancak bu telefon boşken bile böyle hamleler yapabiliyor. İşlemciden bahsettik, tasarımdan, ekrandan bahsettik. Benim burada diyeceğim şey kamera tarafı olacak. Şimdi kamera tarafı deyince aklıma birkaç tane nokta geliyor. Sosyal medya uygulamalarında güzel bir deneyim elde ettiğimi söyledim. Yani Instagram'da gezerken, stalk yaparken, Twitter'da tweet atarken falan hani uygun fiyatlı bir telefon kullanıyor musunuz gibi değil de normal, standart bir telefon kullanıyor musunuz gibi geliyor bana. Bu arada uygun fiyatlı bir telefon dediğim için bana kızmayın. Ee, iki gün önce bir video çektim. Dolar yedi otuz iken işte alınabilecek telefon videoları diye. Bugün video yayınlandı. iki gün içerisinde dolar yedi kırk beş olmuş. Şöyle bir durum var. Doların bu kadar artmasından dolayı yüz dolarlık, iki yüz dolarlık, üç yüz dolarlık telefonları maalesef üç bin altı yüz lira gibi asgari ücretin üstünde bir fiyatla satın alıyoruz. Not olarak bunu da söylemiş olalım ve ana konuya geri dönelim. O da kamera ve dolayısıyla Instagram'da story atma. Hayatınızda yaşayabileceğiniz belli başlı şanslar vardır. Bir kere gelir falan. Hani bir daha o şansı yaşayamazsınız. O şanslardan bir tanesi benim şuydu. Haluk Levent gitar çalıyor ve sadece böyle yedi sekiz kişiyiz. Yani böyle bir dost sohbet ortamı var. Haluk Levent benim dostum değil ama sadece bir kere bu şansı yaşayabileceğim ve bir konser değil, özel bir şekilde bizimle sohbet ediyor. Ben fotoğraf çekeceğim, story atacağım. Deli oldum. Yani şöyle bir durum oldu. Hakkı abi yanımdaydı. Hakkı abi de story attı. O iPhone'la story attı. Aynı story'yi ben de attım.
Geçti dost
Bana gelen mesajlar var ya, Instagram'da hepsi şuydu. Çamurla mı attın? Bu telefon ne? Hakkı abininki vardı. Sen tost makinesiyle attın, Hakkı abi neyle attı? O kadar kötü bir deneyim yaşadım ki. Ya da Üsküdar'da bir güzel manzaralı bir eve gittim arkadaşımın. Story atayım dedim. Her şey piksel piksel. Yani bu telefonla alakalı değil. Android telefonların Instagram'da olan uyumsuzluğu bu telefonu ciddi manada vuruyor. Eğer story atacağım, sosyal medyayı çok kullanacağım derseniz aklınızda olsun. Ama şöyle bir şey var. Dediğim gibi isterseniz gidip farklı bir markanın bu seviyedeki bir Android telefonu alın. Bir şey değişmeyecek. Ama uzun kullanım testinde size bunları söylemem gerekiyordu diyor ve kameranın kendisine geçiyorum. Kamera altmış dört megapiksel çözünürlüğünde, altmış dört megapikselin çözünürlüğünde daha düşük bir şekilde de çekebiliyorsunuz. Ben hiç altmış dört megapiksel çekmedim. Zaten bunu incelemelerde de söylüyorum. Zaten Google fotoğrafları yedekleyeceğim. Zaten telefonumda çok yer olmayacak. Ya da özel fotoğraflar belki çekilebilir ama altmış dört megapiksel çözünürlük her zaman kullanılmıyor. Baktığınız zaman ana kameranın başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani beni mutsuz etmedi. Ya bu telefonda kullanıyorum ama fotoğraf çekerken de mutsuz oldum diyemem. Bunu bir yerde söyledim. O da gece modu. Gece modu başarılı ancak çok zifiri karanlıkta böyle bir yapaylık, bir çamurluk çok net bir şekilde hissedilebiliyor. Belki de bu uzun kullanım testinde benim daha başarılı beklediğim bir durumdu. Ama öyle olmadı. Uzun kullanım testinde gece modu için biraz başarısızlık olduğunu söyleyebilirim. Bu zamana kadar çekmiş olduğum rastgele fotoğrafları da prodüksiyon ekibine ileteceğim. Onları da göreceksiniz. Uğraşmadım yani, anlık demek ki çıkarmışım, çekmişim ki bu da standart bir kullanıcının fotoğrafları olarak hani uzun kullanım testinde karşınıza çıkarmak istiyorum. Bu fotoğraflar niye böyle çekilmiş falan diye düşünürseniz de aklınızda olsun. Telefon dört K otuz F P S videolar çekiyor. Bunu kullandım mı? Bunu da kullanmadım. Çünkü dört K otuz F P S çözünürlük tarafına çok ciddi bir şey katacakmış gibi duruyor ama Full H D'den bu telefondan çok fazla bir beklentim olmadığı için genel olarak bu seviyedeki telefondan Full H D altmış F P S çekmeyi yeğlerim. dört K gibi videoyu zaten dediğim gibi yine Google fotoğraflarda yedekleyeceğim. O yine onu Full H D'ye düşürecek. Ondan dolayı Full H D altmış F P S videolarda çektim. Bu telefonun segmentinde altında A yetmiş var üç bin iki yüz lira civarlarında. A yetmiş bir tarafı da dört bin lira civarında satılıyor. Onların kamera yüzü gerçekten kasıyor. Yani kasıyordan kastım da mesela videoya geçeceksin kameradan. Ne yapıyor? Böyle bir bekletiyor seni bir saniye. Niye bekletiyorsun ki beni? Ya da böyle hızlı hızlı modların arasında gezeceğim. Bir yavaşlıyor. Ancak Mi Note on Lite'da öyle bir detay görmedim. Ondan dolayı mutlu olduğumu söyleyebilirim. Hani arayüzün hızlılığı arada sırada kasabiliyor. Ancak kamera tarafında herhangi bir sıkıntı yaşamadığımı söyleyeyim. H D R tarafı biraz mutsuz etti beni. Ön kamera tarafında çok fazla kullanmadım. Çok selfie çekemiyorum. Ancak yine de buradaki fotoğrafları sizlere göstereceğim. Kararınızı da siz verirsiniz. Peki kolu uzatmak gerekiyor mu? O kadar da uzatmak gerekmiyor. Yani yine de geniş açıda bir kamerası olduğunu söyleyebilirim. O tarafta da mutlu ediyor.
Telefonun ekrandan sonra, hatta ekranla eşdeğer olabilir, en iyi özelliği abi bataryası. Gerçekten batarya o kadar mutlu etti ki beni. İçerisinde beş bin iki yüz miliamper büyüklüğündeki batarya beni uzun zamandır çok mutlu eden bir batarya oldu. Şimdi ben bu telefonu kullanmayı bıraktım ve bu videoyu hazırlanırken S yirmi Plus'a geçtim. Onunla da bir uzun kullanım testi yapacağım. Ondan önce de iPhone on biri kullanıyordum. Yani iOS'ten geldim, Android amiral gemisine geçiyorum. O yüzden çok net bir şekilde kıyaslayabilirim. iPhone on birdeki batarya performansı S yirmi Plus'ın batarya performansına çok benziyor. Akşamı yetiremiyorlar bende. Bu telefon arada sırada şarja takarak bir ay boyunca kullandırdı beni. Hiç şarjımı düşürmedim. Yani mesela şöyle söyleyeyim size. Akşam altıda ofisten çıktım ve gezmeye gideceksem, saat on bir gibi eve döneceksem, eğer iPhone on birin ya da S yirmi Plus'ın yüzde otuz şarjı varsa ya ben bunu niye şarja takmadım ki diye kendime kızıyordum. Ama bu telefonun gerekirse yüzde yirmi beş şarjı olsun. O kadar başarılı bir batarya performansı var ki tamam yüzde yirmi beş olduğu için biraz daha telefonu az kullandım ama niye şarja takmadım ki diye kendime kızmadım. Batarya konusunda beni bir gün boyunca götürmeyi başardı. Eğer telefona çok sık bakmıyorsanız iki günde çok rahat bir şekilde götürebilir. Zaten bir saat, bir saat yirmi dakika civarında hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Bu da telefonun en iyi özelliklerindendi. Peki genel bir toplayacağım. Mutlu muydum, değil miydim? Genel olarak baktığın zaman her zaman açık ekran. Yani şu, şu anda saatin on dört on sekiz, bildirimler ve ne kadar bataryamın kaldığını görebiliyorum. Hem de telefon şık gösteriyor. Bu en iyisiydi. Tasarım yine de mutlu etti. Çünkü ön taraftan bakınca çok iyi. Arka taraftan bakınca çok iyi bir tasarım olduğunu söyleyemem. Ancak ön taraftan ekran iyi bir ekran diye bas bas bağırıyor. Ve batarya gerçekten beni mutlu etti. Eksi taraflar neydi? Telefonun içerisinden ekran koruyucu çıkmıyor ve genel olarak kullanıcılarda şunu görüyorum. Ben bu telefona kılıf, ekran koruyucu bulamıyorum diye mutsuz oluyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Aralıklı sapıtmalar yapıyor. Bu da her Android telefonun kaderinde var. Arayüzde değil de böyle ana menüye falan gelirken ciddi sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu çok nadir oluyor, az oluyor. Hani dediğim gibi bir iki defa yaşamıştım. Sosyal medya tarafında Instagram beni mutsuz etti ki bu da yine Android tarafındaydı. Kısaca özetlemek gerekirse telefonun fiyatı şu anda Eylül ayının başındayız ve üç bin altı yüz lira civarlarında dolaşıyor. Bence bu fiyat aralığında üç bin beş yüze fiyatınız çıkıyorsa dört bin liralara da çıkabiliyorsanız bence Mi Note on Lite alabilirsiniz. dört bin liraların da böyle etrafında dolaşıyorsanız parayı kısmaktansa eski amiral gemisi işlemcisine sahip Samsung Note on Lite alabilirsiniz. Ancak dediğim gibi üç bin beş yüz lira civarlarında, böyle üç bin yedi yüz lira civarlarında bence bu telefonu almanız gerekiyor. Mi Note on Lite beni mutlu etti diyor ve içim rahat bir şekilde videoyu kapatacağım. Bu videodan sonra sıradaki ana telefonum S yirmi Plus oldu. Onun da uzun kullanım testiyle karşınıza çıkacağım. Samsung tarafında biliyorsunuz böyle arayüzden dolayı bazı eleştirilerim oluyor. Ancak bu eleştiriler iyiye doğru da gidiyor, kötüye doğru da gidiyor. O da çok ilginç bir video olacak. Sıradaki video istekleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.